Selamünaleyküm canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben çok iyiyim. Evet canlarım, ben şimdi ne yapıyorum? Ee, çocukların geleceği saat geliyor. Pilavı yapıyorum. Pirinci koydum. Ben pirincimi koydum. Şimdi burada kavruluyor canlarım. Bayağı kavurdum ben onu. E, herkes bilir pirinç yapmasını. Pirinci yıkarsın güzelce. Kavurursun. Ben arpa şehriye koymadım. İsteyen koyabilir. E, çünkü bir miktarını, yarısını alıp başka bir kaba Açelya'ya tavuklu pilav yapacağım. Buradakilere de kuru fasulye. Dün onlar tavuk yedi. E, Açelya da seviyor tavuklu pilavı. Onlar zaten aşağıda daha fazla et, pirzola kızartıyorlar akşamları, köfte pişiriyorlar. Hani acil yemek oluyor. Ee, işten geldiklerinde kolay yemek olsun diye. Çok fazla yemek tüketmiyorlar. Benim oğlum sebze yemiyor. Gelin sebze yiyor ama oğlum yemiyor maalesef. Öyle canlarım. Kavurdum ben bunu. Şimdi tavuğum burada, içine koydum. Tavuk suyu dün e, yapmıştım biliyorsunuz. Bir taraftan onu buraya. O yeterli olmayacak. Bir taraftan da burada suyu ısıtayım. Evet işte canlarım. Bir taraftan salata yapacağım. Bir taraftan turşu çıkardım. Ayran yaptım. Hangini isterlerse. Aslında turşu çıkartacaktım. Unuttum. Ee, burada kıvırcık e, yıkadım. Hazırladım. Havucunu soydum. Ama onu e, doğrayacağım ve e, çocukların önüne koymayacağım. Yağını, limonunu koymayacağım. Onu yarın yesinler. E, yarın annesi ne hazırlarsa bakalım. Köfte mi yapacak, ne yapacak onlara? O zaman yesinler onu da salatanın yanında. Hazır olsun. Ben hazırlayayım. Onu güzelce şey yapayım. Biraz kurutayım, yıkadım, koydum süzülsün ama ne kadar e, süzüldü tabii onu bilemem. E, biraz kurutacağım böyle kağıt havluyla ıslak yerlerini, salatanı. Islak olunca şey yapıyor, dolapta durursa bir gün çürüyor biliyorsunuz. Az yaptım ama güzelce bir suyunu alayım. Böyle işte.
Evet işte böyle. Canlar ne yapalım? Mecbur böyle. Kurutayım. Yapacak bir şey yok. Buradan bir de şey alayım da. Hmm. Salata tabağına şuna koyayım. Dolaba koyacağım nasıl olsa. Şunun içine koyayım onu ve evet. Bu hazır. Bunu şey suyunu alayım. Tavuklarını bırakayım. Tavuklarını açeliğe ayrı bir kaba yapacağım ya. Buradaki suyu da ilave edeyim. Üstüne çıkar çıkmaz suyu, pilavın suyu yeterli. Heh, altında. Tuzunu koydum ama yine bir bakacağım. Eksikse ilave ederim. Sanki limon çekirdeği kaçmış gibi. Hmm, çok az pilava şey yapıyorum canlar. Siz yapıyor musunuz? Çok az bir iki damla limon damlatıyorum pilava. Bir de bir e, çay kaşığı şeker koyuyorum. E, parlaması için güzel bir e, parlak yapıyor. İsterseniz yapabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Herkes kendi bilir. İki tane kaşık çıkartmışım buraya. İki tane. İki tane ağaç kaşığı. Bir tane var, bir tane daha almışım. Şimdi tuzuna da bakmayı unuttum. Tuzuna bakayım. Biraz gerekiyor. Eksik olmuş. Tuzu. Tamam. Oldu. Çok koyma ya tuzu. Tamam. Bu pişe dursun. Kuru fasulyem de hazır. Kuru fasulyem de birazcık tereyağı salacağım içine. Yağ tam da az bir tereyağı.
Evet hanım. Evet. Şimdi hem salata yapalım, hem bir sohbet yapalım. Soğanı koymayacağım içine. Dolaba koyunca soğan kokuyor. Onun için soğanı kenara koyacağım. Evet canlar, şimdi size neden bahsedeyim? Biraz sohbet edelim. Ee, e, Kuşadası'ndaki hanımı izledim. Ee, diyor ki takipçilerine sormuş. Ee, ben e, kanalın gelirini kapatacağım. Sizler ne dersiniz? Ya takipçiler ne bilsinler? O senin kendi kararın. Ee, yani gelire kapatacakmış, gelire. Gelire kapatırsan bunu Amerika'nın işine yarar benim bildiğim. Onca emek veriyorsun. Geliri kapatacağına orada ne kazanıyorsan yüz lira mı kazanacaksın, iki yüz lira mı? Ee, bin lira mı? Git bağışla o parayı. Ee, paraya ihtiyacı olmadığını söylüyor. Yoksa bağışla, gerçekten bağışla. Hani e, şey eğlence olsun diye mi yapıyorum işte? Hobi niyetine yaptığını söylüyor. Bağışla Kübra Hanım, bağışla. Niye Amerika'ya geliri bırakacaksın? Yani beş yüz lira kazan. Fark etmez, o geliri yani yoksullara, şeylere bağışla yani. Resmi kuruluşlara bağışla. Yani. Şimdi e, kanalda haksızlığı savunuyorsun, doğru. E, ona bir şey demiyorum. Savunabilirsin. Hep savunuyoruz haksızlığı. Haksızlığa uğrayan kişilere. Ama neden kapatacak? Al parayı git şeye, çocuk esirgemeye, S M A hastalarına, lösemi hastalarına bağışla. Bağışla. Tabii şeylere, yetim çocuklara, devletin baktığı yetim çocuklara, oralara bağışla. Bunları yapabilirsin. Niye Amerika'ya bırakacaksın emeğini? Neden bırakacaksın? Ne? Amerika sana Allah razı olsun mu diyecek? Daha fazla gider İsrail'e yardım eder. Yapma yani. Hakkını al. Emeğini al. Ve git bağışla bacım, bağışla. Ya. Bağışla. Onu yap. Değil mi canlarım? Haksız mıyım? Doğru söylüyorum değil mi? Tabii ki doğru söylüyorum.
Buna da açoşun pilavını buna koyacağım. Ama burada pişsin de öyle koyacağım. Açoşun pilavını ona. Açoş seviyor. Az bir şey koyayım. Annesi bir defa yediriyor işte. Neyse, yediğini yer, yemediğini yarın e, bana verir. E, hani ben tabii ziyan etmeyeyim. Pilav kalsa da ben ertesi gün tüketiyorum. Onu şeye ateşe koymuyorum yani öyle. Ocağa koyup da ısıtmıyorum ben. Orada elektrikli soba yakıyorum ya, hem doğalgaz hem ikisini. Onun üstüne koyuyorum. Orada hafif ısınıyor. O zaman onu tüketiyorum. Ayranla birlikte tüketiyorum yani. Öyle yapıyorum canım. İşte. Sonra şeylere de değindi o. Şu Halime var bir tane. Çok bilmiş Halime. Onu Giresun'da kadın ve oğlu onu oraya getirdiler gelini. Ona, onlar açtı o kanalı. O e, eski gelinine hakaret ettirmek için. Ondan intikam almak için nafakayı artırdı diye. Tabii ki artıracak. Sen o çocuğu dünyaya getirmişsin. Vereceksin o çocuğun parasını. Sade nafaka değil ya. Nafaka ne ki? Nafaka yetmiyor. Yani e, nafakadan fazla vereceksin. Kıyafetlerinin parasını. Nafaka o çocuğun bazıyla şeye yetmez. E, kurs paralarına yetmez. O çocuk kursa gidiyor. Ben görüyorum. Kursa gönderiyor. E, kendikini de gönderiyor. Kızları da gönderiyor. Gönderiyorlar yani. E, kazandıklarını çocuklarının yetişmesi için, okuması için e, ikisi bunlar karı koca sağlıyorlar ortak. E sen çocuğunun kurs parasını yolluyor musun? Giresun'daki kadının oğluna söylüyorum. Gönderiyor musun? Yok. Senin verdiğin o üç bin beş yüz lira nafaka o çocuğun şey harçlığına yetmez, harçlığına. Anca okul harçlığı olur yani. Hani bu çocuğun kitabının defteri, hani bu çocuğun kıyafeti, hani yemesi içmesi, hani kurs paraları. Bunlar on bin lira versen ayda yetmez. on bin lira versen yetmez. Evet, bizim iki tane çocuk bak. İkisi de matematik dersi alıyor. Önceleri Kaan'a İngilizce dersi de aldırdık. Şu anda gerek duymuyor. İngilizce dersi notları iyi ama Irmak'ın düşük. Dün Irmak'a İngilizce e, dersine e, hoca getirdik.
Ee, tekrar İngilizce e, ders alıyorum. Ha. Çünkü İngilizcesi zayıf. O yüzden. E, anneler ne yapıyor? Ha, benim kızım da, da boşandı. Ne yapıyor? Ee, bütün kazandığı parayla çocuklarının kurs parası. Şimdi e, iki çocuğa matematik hocası geliyor. İkisinin de fiyatları ayrı. Şimdi İngilizce üç tane kurs parası bu çocuklara gerekiyor. Düşünün yani. Ha, babaları gönderiyor diyor kızım, bilmiyorum. Yani gönderiyor. Gönderiyorsa bile yani resmi yollardan yollamıyor. Elden yolluyor. Ne yolluyor? Herhalde tahminen eski iki yıl önce biçilen bir üç bin lira nafaka onu yolluyordur. Ben onu tahmin ediyorum. Onun üstünü bilmiyorum. Yine de günahını almayayım. Ee, sanmıyorum çok yolladığını. Sanmıyorum. Öyle. Öyle canlar işte. Yani yalana gerek yok. Herkes yollarsa çocuğuna yollayacak. Bizimki de yollarsa çocuklarına yolluyor. Ne bana yolluyor, ne kızıma yolluyor. Bu iki tane çocuğun nafakası bunlar, ekmeği. Ee, böyle yollayacak. Çocuklarını düşünmek zorundalar maalesef. Dakika doluyor mu? Gözüm görmüyor. on dört dakika olmuş bak. Uzak gözlüğünden göremiyorum. Öyle. Herkes çocuğuna yollayacak. Onu kızıp da intikam almak için o insanın üstüne kötüleri salamazsın. O üvey kızların annelerini salamazsın. Buna hakkın yok. Buna hakkın yok. Bu terbiyesizlik elinde gününde e, yaptıkları kötülük kendi başlarında patlayabilir. Heh, onu diyorum şimdi. O e, Giresun'da kadının gelini tekrar hamileymiş. Bu kadar haksızlık yapıyorsunuz. Bu kadar kötülük yapıyorsunuz. O kıza birlik olmuşsunuz kötülük. İki, iki hamileliğin fiyaskoyla bitti. İki tane çocuk toprağa girdi. O çocuğun, o çocuğun orada. O çocuklar, o kızcağızın şeyi, ahı sizlere iyi getirir mi? Getirir mi? Onu, onu bir düşünün. Asla getirmez. Rabbim kimseye yapılan kötülüğü şeyini affetmiyor. Cezasını veriyor. Öbür dünyaya kalmıyor maalesef. Bu dünyada yaptıklarının cezasını herkes çekiyor. Ya. Herkes çekiyor.
Sen mecbursun. Madem e, şey o çocuğa nafaka dahi verdirmek istemiyordun. Giresun'daki o geline söylüyorum. Madem istemiyordun niye çocuklu adamla evlendin ya? Neden evlendin? Mecbursun vermeye. Gerekirse o çocuk kapına gelirse mecbursun bakmaya. Madem vermeyeceksin, madem fesatsın, madem o kadar kıskançsın, e, evlenmeyeceksin çocuklu adamla. Evlenmeyeceksin çocuklu kadınla. Evlenmeyeceksin. O çocuğun bütün üniversite masrafını dahi karşılamak zorundasın ayrı olsan bile. Buna mecbursun yani, mecbursun. Sonra orada sen nafakayı alırsan, resmi olarak alırsan mahkemeyle sonuçlandı. Yoksa gönderiyormuş bin beş yüz lira. Kaç senedir? dört seneye bastı. bin beş yüz lira nafaka yani. Ee, bin beş yüz lira para mı Allah aşkına? Al git bakalım eline poşete ne alacağım marketten? Ne koyabileceğim bin beş yüz liraya? Hiçbir şey koyamazsın. Öyle diyorum gençlere. Madem e, üvey çocuklarınızı istemiyorsunuz, istemeyenler için söylüyorum. E, çocuklu adamla, çocuklu kadınla evlenmeyin. Niye evleniyorsun? Git bekarını bul. Şimdi nasıl olsa bekar adamlar, bekar kadınlar dul demiyor. Evlenmiş bu e, iki koca, üç koca almış demiyor, alıyorlar. Veya adam üç tane, dört tane evlenmiş demiyorlar. Genç kızlar evleniyorlar. Yani git çocuksuz biriyle evlen. Öyle. Haksız mıyım? Kendi bal gibi almıştır kızına. Kızı neredeyse on yedi yaşına girdi. Kendi büyük herhalde bu şeyler. Şu pavyon kadının oğlundan büyük sanırım o. Herhalde büyük. Çünkü on yedi yaşında kızı var yani. on yedi yaşında kızı olan bir insan büyük demek ki onlar. Sinsi arka planda kendi öne çıkmıyor. Diyorum ya üç bin lira veriyormuş. üç bin lira veriyorlarmış. İşte o Halime e, sonra o çocukların, o kızların annesini kullanıyorlar. Onlara ayda üçer bin lira para gönderiyorlarmış onları konuşturma için. üç bin lira için. Yazık değil mi dedikodu günaha giriyorsunuz? üç bin lira için değmez. Değer mi bu yaptığınız kötülük? Değmez. Şimdi dedikoducular sizi izler, izler. Bir iki zaman sonra sıkılırlar. Dedikodularınızdan sizi izlemeyi bırakırlar. Sap gibi kalırsınız ortada. O zaman ne yapacaksın? Ha. Ya.
Ne yapacaktın o zaman? Onu soruyorum size. Bir de onlar yetmemiş gibi. O çocukların annesi o şey, Halime yetmemiş gibi. Bir de bir tane de Hatice var. Ege tarafta. O da burnunu sokuyor. O da yalakalık yapıyor. Neymiş be? O pavyon kadını onu şeyin kanalına sabitlemiş onu da. Onu o onların peşinde değil. O Hatice'yi ben önceden tanıyorum. O e, pavyon kadısına, karısına gelen e, şu dış ülkeden yakalamış bir iki zenginleri buzdolabı parası, koltuk parası, etleri, metleri onlar gönderiyor. Onları elinden almak. Hatice'nin amacı tek ona yardım etmek isteyenleri o şeyleri öğrenmek istiyor. O kişilerin e, ismini öğrenecek, onların şeyini öğrenecek, e, orada mesajda isimlerini öğrenecek ve onlara ulaşacak, onlardan para talep edecek. Ben Hatice'yi önceden, çok önceden tanıyorum. Hatice önce Semiha'ya saldırıyordu. Birileri Semiha'ya destek vermişti, hortumcu diye ona saldırıyordu. Şimdi gelmiş, e, yazık İstanbul'da kıza kimse bir şey göndermiyor. Kendi emeğiyle kocası çalışıyor. Kendi video çekiyor, kimse bir şey yollamıyor. E, Giresun'dakinin o şeyleri alacak o. Bunların mesajlarını o kişileri öğrenmek. Tek amacı onları öğrenmek Hatice'nin. Hatice bütün aldığı paraları kollarına altın dolduruyor. Bir de o özürlü çocuğunu kullanıyor. Evde özürlü çocuğu var. Onu kullanıyor. Evet canlar, saatim yine doldu. Sizleri öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Videolarımı sonuna kadar izleyin. Ee, paylaşın videolarımı. Ee, Instagram'da paylaşın. E, Face'te paylaşın. TikTok'ta paylaşın. YouTube'da paylaşın. Olur mu canlar? Hadi sizleri öpüyorum. Hoşça kalın.